Herkese merhaba. Ee, motorumu satmaya karar verdim. O yüzden onun detaylı bir videosunu çekeceğim ki ilanda görüp de motorun nesi var diye soranlara bu videoyu göstereyim diye. Sabah şu an yedi çeyrek geçiyor ve İzmir İnciraltı'ndayız. Bu alanı herkes bilir. İzmir'de çoğu motosiklet eğitim bu alanda olur ki polisler de burada eğitim yapar. Buraya geldim. Ufaktan motorun çevresini çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. M T yirmi beş. Ben iki bin on sekiz yılının Mayıs ayında aldım ve yirmi beş aydır bende. yirmi beş ay önce ben bu motoru aldığımda on altı bin yedi yüz on kilometreydi ve ben bugün bu motoru sizin de göreceğiniz gibi kırk iki bin üç yüz on altı kilometreye kadar getirdim. Bu süreçte motorumla beraber üç kere Antalya'ya gidip geldim. Ee, onun dışında İzmir Gümüldür arası yaklaşık kırk beş metrelik bir mesafe. Ya belki yüz kere gidip geldim çünkü bir yazlığımız orada var. Onun dışında, e, kanalımda görebileceğiniz gibi belli başlı sürüşleri çekip koydum ama çekip koymadığım sürüşlerle beraber çok fazla şehirler arası dağlar, taşlar, asfalt yollar sürüş yaptım motorumla. M T yirmi beşi benim alma amacım, e, ben motosiklet sürücülüğünü yol endurosu hevesiyle başladım. Aklımda çok güzel motorlar sürmek var hala. E, ve beni hiçbir zaman e, zor durumda bırakmadı. Uzun yola çok güzel gelebilen bir motor. Kanalımda göreceğiniz gibi Kaz Dağları'na, Ödemişlere, Kemalpaşaları, Tire'lere, İzmir çevresine çıkabileceğimiz yerler. Aynı şekilde geçtiğimiz yıllarda Antalya'da yaşadığım dönemde de uzun yollarda sürüş yaptım. Şöyle motorumu tanıtacak olursam, ben motorumu bir reklamcı arkadaştan aldım. Bu arada motorun benden önceki iki sahibini çok iyi şekilde tanıyorum. Aynı grupta motor sürdük. Motoru aldığım reklamcı bu mikayı kendi kıvırıp yapmış motora uygun şekilde. Bu görmüş olduğunuz e, rüzgarlık orijinali değil. Reklamcının kendi yaptığı ve aynı şekilde e, motora uygun olacağını düşündüğü için kendi ön çamurluğu kaplamış. Kesinlikle herhangi bir kusur veya hata e, gizlemek için değil. Onun dışında e, tabii ben bu motorla henüz bir kaza yapmadım. Henüz trafikte motoru düşürmedim ya da herhangi bir yolda, dağda devrilip yolda sürüklenmedim. Motoru sadece olduğu yerde yana yatırdım. Acele motora binmem gerektiği, işte önümdeki gruba yetişmem gerektiği bir anda sadece sağa yatırdım. Zaten koruma takozundan da görürsünüz, çok minnacık bir çiziği var koruma takozunun. Onun dışında videonun başında büyük ihtimalle göreceksiniz, motor kapalı bir alanda duruyor ve rampa aşağı inmem gerekiyor evin e, aralığından çıkartırken. Orada sadece hemen bir bahçe demiri var. O bahçe demirinin üzerine yatırıp şurada iki tane küçücük tatsız, pardon üç nokta küçücük tatsız çizgim var. Onun dışında motorumun herhangi bir kusuru yok. Sizin de görebileceğiniz gibi motorumun ekranındaki etiketleri duruyor. Doğaldır ki kırk iki bin kilometredir kullanılan bu motorda ufak tefek deformasyonlar olacağını düşünüyorum. Çantam R M S marka, çok piyasada çok bulunan bir marka, bir özelliği olan bir marka değil. kırk bir litre. Aynı zamanda M T yirmi beş uyumlu Ermox çanta demirim var. Ermox çanta demirini tak-, takmak için bu vidaları uzattım ki e, artçı elciklerini de tekrar kullanabileyim diye, öteki türlü olmuyordu. Çünkü artçı elciklerini çıkartsam çanta yaklaşık bir, bir buçuk santim kadar öne yanaşıyor ve arka koltuğu sökemiyoruz maalesef. Arka bagajı kullanamıyorduk. Ben o yüzden vidalarını uzattım. Onun dışında zincirim ve lastiğim yirmi sekiz bin kilometredeyken değişmişti. Yani on dört bin kilometredeler. Lastiğim Battlax on dört bin kilometredir kullanıyorum ve çok memnunum lastiğimden. Ee, benim planım, eğer ki motoru satmayacak olsaydım, ki birazdan neden sattığımı da anlatacağım, Ee, bu sezon sonu değiştirmekti. Yani yaklaşık bir altı bin yedi bin kilometre daha sürmeyi düşünüyordum. Lastiğimin, e, zincirimi de, e, ön arka dişli setle beraber aynı dönemde değiştirdim. E, orijinaliyle değiştirdim. Antalya Class Motor'da Metin Usta değiştirdi. Ben yirmi beş bin otuz bin bakımlarını İzmoto'da, otuz beş bin bakımını kendim, kırk bin ağır bakımında İzmoto'da yaptırdım. Kayıtları var. Hatta kırk bin faturasını da, e, saklıyorum ruhsatımda. Onun dışında, e, benden önceki sahibinin taktığı tank pedleri var. E, başka da bir ekstrası şöyle, e, aldığım dönemde işte bana yaptığı plakalık var. Çok güzel bir yapışkanla. Plaka değiştirme ihtiyacı duymazsanız bunu da değiştirmeye gerek kalmayacak diye düşünüyorum. Stok egzoz var üzerinde. Ee, ve başka da ekstrası yok diye düşünüyorum. Motorun kötü yanını bahsedecek olursam, e, ufak tefek hani şuralarda birkaç parça Ermox çanta demirinde birkaç parça boya kalkıklığı var. Onun dışında e, tabii ki de sinyallerim, şuralarım, buralarım herhangi bir kırılma, düşme ya da bir şey olmadığı için hepsi orijinal. E, sokup çıkartırken arada sırada duvara değer dikiz aynalarımın ucunda minnacık çizikler. İşte elciğin kenarında minnacık çizikler var ki zaten düşme olsa bunlar bariz belli olurdu. Onun dışında tabii ki de motoru ben sıcakken yıkamıyorum ama e, tanzikli su vurduğumuz için e, ana motorda birkaç yerde e, boya kalkığı bulunmakta. Sizin de net bir şekilde görebileceğiniz gibi. Beni rahatsız eden tek şey bu motorda. E, yaptırdığım ekstra bakım olarak da geçen ay e, far değiştirdim. Çünkü durduk yere e, kısalarım yanmıyordu. Gidip e, Karabağlar Sanayisi'nde e, işçiliğine güvendiğim bir ustaya gözümün önünde değiştirdim farı. E, ayrıca aynı ustaya da e, Nisan ayında, iki bin yirminin Nisan ayında e, Amortisör keçelerini değiştirdim. Ufak bir yağlama vardı sağ ön amortisörde. Biz de hiç işi şansa bırakmadan değiştirdik. Ee, motorumda ayrıyeten ekstra olarak jantlarda bantlar var. Motorumun grisiyle aynı. Onun dışında da ne bir yanlışı ne de bir hatası var. İki farklı platformda ilan koydum. Eğer ki merak edenler olursa motorumu bu videodan inceleyebilirler. Motorumun zincir yağlamasını şu şekilde yapıyorum. Ben devamlı olarak kendim temizliyorum. Gaz yağıyla temizliyorum. Gaz yağıyla temizledikten sonra öncelikle motor içinden çıkma eski yağ, hani ağır yağ kullanıyorum. Ve e, her yıkamadan sonra ya da beş yüz kilometreden, ki ben onu iki depo yapıyorum. Ben bir depoyla yaklaşık üç yüz kilometre kadar sürebiliyorum. E, her iki depoda bir e, Würth zincir yağıyla zincirlerimi yağlıyorum. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok sanırım. Şöyle bir tur daha etrafında atalım. Lastiklerimi göstereyim. Battlax Bridgestone. Tabi egzoz, M T yirmi beşten egzozu böyle. Ben hatta bunu bir dönem yanmaz egzoz boyasıyla boyamayı düşündüm. Ama söküp çıkartmakla uğraşmak istemedim. Herhangi bir ustayı da onun için e, meşgul etmek de istemedim. O yüzden öyle. E, motoru satmamın sebebi arkadaşlar, ben e, gemide çalışıyorum ve korona dolayısıyla bu sene iş olmayacağını düşünüyordum. Fakat e, şu an Haziran ayının yirmi birindeyiz ve yaklaşık iki hafta sonra tekrar gemiye çıkmam için çağrıldım. E, ben yokken motoruma babam işte hafta sonları yüzer kilometre motor ölmesin, yatmasın diye biniyordu. Ben de hani ben yokken kimseye mesuliyet bırakmak istemediğim için motoru satıyorum. Çünkü yol endurosu sürmek istiyorum dediğim gibi, e, mümkün olursa Allah nasip ederse bir Tenere ya da Versys almak istiyorum. Motorumdan bu kadar. Teşekkür ediyorum. Vloglarımı takip edebilirsiniz. Sürüşlerimi paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. İyi günler.